Kitapların arasından çıkmış.
Ha, Banu ablanın dershane şeysi mi? Anlamadım ama bunlar işimize yaramaz artık bizim. Boşu boşuna koşturmuşlar seni. Bana bak, ben başka bir şey soracağım sana. Kitaplar nerede?
Yozgat'a gitti.
Tüh, demek yola çıktılar. E, yapacak bir şey yok artık. Sana zahmet. Giderken şu poşeti de çöpe atıver, olur mu?
Olur.
Hah. Ay tosunum. Halana da selam söyle, mi?
Tamam.
Neydi benim adım?
Tabii ya.
Aferin. Hadi koş.
Ya anne Kiraz teyzelere gittim, evde kimse yok. Benim o kitapları geri almam lazım.
Kızım yapacak bir şey yok. Yozgat'a gitmiş onlar. Kime vereceksen... Ay ay. Fikirsiz anam böyle böyle yapmış dersin. Kusura bakmasınlar artık.
Ya anne nereden biliyorsun? Belki de gitmemişlerdir.
Kiraz yeğenini gönderdi. Sordum ben ona.
Yeğeni mi gönderdi?
Hmm.
Ay anne hiç kafan çalışmıyor ya. Geri isteseydin ya kitapları.
Kızım kitaplar çoktan gitmiş. Arasından da notlarının falan olduğu bir kağıt parçası çıkmış. İşte lazımsa diye onu göndermişler.
Belge mi? Gönderdiler mi? Nerede o belge?
Çöpe attım.
Anne çöpe mi attın? İnanmıyorum ya. Allah'ım ya. Allah'ım çıldıracağım.
E, işine yaramaz ki yavrum, sen ne yapacaksın onları? Ay Allah'ım ya.
Anne bunda hiçbir şey yok ki.
E attırdım ben çöpleri.
Ne yaptırdın, ne yaptırdın? Çöp konteynerinde mi yani o belgeler?
Ay bağırıp durma bana. Senin derdin kitapların değil mi? E, söyleriz geri gönderirler işte. Ay anlamadım sana ne oluyor kızım ya. Yavrum sen üniversiteli olmadın mı?
Ya anne lazım işte, lazım.
Ay!
Bu ne ya? Kahretsin. Hayatım şunun içinde, bakar mısın? Sakin ol Banu ya. Poşetlerimiz hangi renk? Mavi. O zaman mavilere bakacağım. İğrenç ya, bu ne ya?
Nerede bu ya? Nerede?
Kızım ne bu halin?
Bir de soruyor musun anne? Şu halime bak, pislik içindeyim.
Kitaplar yüzünden mi kendini harap ediyorsun?
Dokunma! Dokunma anne bana, dokunma! Bıktım ya, dayanamıyorum artık.
Anne ne oldu? Banu'nun sesi mi o?
Anlamadım ki. Ağlaya ağlaya geldi. Vurdu kapıyı, girdi odasına.
Dur anne, ben konuşurum onunla. Banu. Banucuğum. Banu. Bak ne olursa olsun yanındayım, tamam mı? Bana anlatabilirsin. Banu yapma böyle. Hadi bir yüzüme bak. Hadi bir tane bir yüzüme bak. Hadi anlat ablana. Hadi. Bak beni de ağlatacaksın şimdi.
Abla, ben bu yükü artık taşıyamayacağım.
Tamam.
Her şeyi anlatacağım sana. Ama her şeyi.
Tamam. Tamam geçti. Geçti geçti bir tane. Geçti canım. Banu.